Selamlar Ahkâm Masası'nın mükemmel aboneleri ve sizler de hoş geldiniz aramıza yeni katılanlar. Bugün yine gündeme kayıtsız kalamadığımız bir bölüm için toplandık. Gerçi gündeme yetişemedik çünkü bilgilerimi şöyle bir tazelemek istedim yine de. Feyza Civelek'in tüm kariyerini izledim aslında ama doğrusunu isterseniz üstten konuşmak çok içime sinmiyor. O yüzden mümkün olduğunca hızla Güllerin Savaşı'na falan şöyle bir bakmam gerekti. Hazırım, siz de hazırsanız başlıyoruz. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Ben ılımlı olmaya çalışan biriyim. Karakterler için acımasız olabilirim ama beğenmediğim şeyler kurgusal değilse, insan yapısı değilse, yani bir ürün değilse, bireyse, çok sert olacaksam hiç konuşmamayı tercih ederim. Huy. Belki samimiyetsiz gelir bilmiyorum ama geçmişte tiyatro oyunları için eleştiriler yazardım. Oralarda da faydam yok, zararım da olmasın diyerek sessizliği seçtiğim çok olmuştur. İyi bir fikir olmayabilir belki ama var olmaya gayret eden ekiplere de insanlara da hoşgörülü olamayacaksam susmayı seçiyorum diyelim. Genelde tavrım bu. Ancak baştan beri izlediğim bir dizide süregelen ve işleri dedikodulara göre karıştıran, benim kanaatim de meselenin böyle olduğu yönünde olan bir tırnak içinde oyuncuyla ilgili konuşulması gerekiyor sanki. Oyunculuk konuşmakta beni rahatsız eden bir diğer kısım, tüm eğitimimi oyuncularla birlikte almama rağmen konuyu bilsem, iyi kötüyü ayırt edebilsem de tüm inceliklerini bildiğim bir meslek değil. Fakat bunca yıllık sahne sanatları geçmişinin ardından elbette biraz fikrim var. Mütevazılığın bir sınırı var, öyle değil mi? Fazlası kibir sayılır. Öncelikle ben kötü senaryoyu, kötü oyunculuğu, kötü sanat yönetimini, dekoru, kostümü kısaca bu kadar büyük ve pahalı bir sektörde yapılan kötü işi saygısızca buluyorum dostlar. Maddi imkanlar kısıtlı olur, emek ve yürekle yapılmış bir tiyatro oyunu falandır söz konusu olan mesela. O zaman bazı şeyler görmezden gelinebilir belki, o da belki. Fakat dizi sektörümüz hoş göreceğimiz küçüklükte değil, amatör değil, pışpışlanacak yaşta hiç değil. Gerekçelerimi iyice açıklayayım istiyorum çünkü gerçekten biraz sinirliyim. Her zaman bir şeyi satıyorsak onun kalitesinden emin olmamız gerektiğini düşünüyorum. Dizilerden de beklentimiz sanatsal değil kuşkusuz. Ancak kalite beklentimiz yok mu? Yani benim için öncelikle verdiği mesajın doğru düzgünlüğü, sonrasında da izlenebilir bir performans elzem. O yüzden de pek katılmak istemesem de, yani normal şartlarda tercihim bu tip şeylerin dışında kalmak olsa da Feyza Civelek'in performansının kalitesiyle ters orantılı iddiası üzerine bir şeyler söylemek istedim. Üstelik de gerçekten uzun zamandır izlediğim için bir şeyler söyleyebileceğimi düşündüm. Bu gözler bu performansa emek verdi. Zira o performans hep izlediğim şeylerin içindeydi. Maruz kalmak da denebilir aslında. Burada şunu açmak gerekir. Bugüne kadar izlediğim performansları bence kendi yaşantısıyla yakın rollerdeydi. Bu işleri oldukça kolaylaştırıyor. Kızılcık Şerbeti ile birlikte birdenbire bu performansı bu kadar konuşmamızın nedeni aslında şu dostlar. Oyuncumuz ilk defa oyunculuk yapıyor. Bugüne dek replikleri yazılmış olsa da, adı farklı olsa da tavır olarak kendisini canlandırma fırsatı olmuştu. Rollerin statüleri de, ekonomik durumları, eğitim düzeyleri de bunu garanti altına alıyordu doğrusu. Birdenbire yeni görmüşüz gibi yüzleştiğimiz şey kendisi olmayan bir rolde onu izliyor oluşumuz oldu. Bence Nilay'ın bu kadar eleştirilmesinin asıl sebebi bu. Nilay oynanması gereken bir rol. Nilay Feyza Civelek değil. Böyle olunca da oynayamayış ortalığa dökülmüş oluyor.
Aslına bakarsanız biraz üzülüyorum bu üste gidişe bazen. Hani çok yoğun eleştirilince istemeden bir empati yapıp üzülür insan diyorum. Diyorum demesine ama gerçekten saymaya kalksam yarısını unutacağım kadar fazla iyi oyuncu tanıyorum. Sektörde kendilerine yer bulamadıkları için bambaşka işler yapmak zorunda kalıyorlar üstelik. Tabii ki böyle durumlarda çok idealist olmak biraz naif kalıyor. Gözümüzün önünde olduğu için bir kadına tek başına yüklenmek de anlamsız. Mesele her zaman genişliyor, çember pek dar değil. Oradan çıkıp liyakatin peşine düşsek mesela, orada yok, burada yok, nerede var desek, ben açıkçası o kadar zorlanırım ki. Tepelere çıkarken her kurumda numunelik liyakatli insan gördüğümüz bir çağda televizyondaki liyakatsizlik beni biraz daha az yoruyor fikren. Televizyonun avantajı görünüyor olması. Oysa biz görünmeyen liyakatsizliklerle tahmin ettiğimizden daha fazla şey kaybetmekteyiz. Ancak bir anımı anlatmak istiyorum tam burada. Seneler önce oyunculuk sınavları yapılmaktayken çok tatlı bir çocuk girmişti sınava. Nazik, heyecanlı, kıpır kıpır. Ben dışarıda gördüm tabii ki. Sonrasında açıklanınca sınav, jürideki arkadaşlarıma sordum. Çok sevmiştim çocuğu, çok hevesliydi, niye almadınız diye. Verilen cevap hep aklımda kaldı. Mealen şöyleydi. O çocuğu almak ona haksızlık, ailesine haksızlık. Yapabileceği çok kuşkulu bir işte, yetişemeyeceği bir sınıfta yıllar geçirip bir umut vermek, maddi olarak bir yük yaratmak daha büyük bir haksızlık. Belki bu şekilde iyi yapacağı işi bulur. Bu benim hep aklımda kaldı dostlar. Umut işkenceyi uzatıyor biliyorsunuz. Elbette burada durum icra da edilebilen başka bir noktaya evrilmiş durumda. Burada haksızlık seçilen kişiye değil, daha büyük bir kalabalığa yapılıyor. Fakat yine de bu anı geliyor aklıma izlerken. Ben doğrudan bir eleştiri yapmak niyetinde değildim aslında. Ama şöyle bir şey var sanırım. Gördüklerimiz ve duyduklarımız karşısında bir şekilde haksızlığa uğramış hissediyorum. Ve haksızlığa uğramak pek sevimli bir his değil. Maruz kaldığımız, kendimizi ifade etme fırsatı bulamadığımız bir sürü haksızlıkla çevrelenmiş olsak da dedim ki madem konumuz diziler, bu haksızlığı paylaşabilirim. Belki de biraz dertleşmiş oluruz. İzlemeyi sevdiğim işler yokuş aşağı giderken dert bir olmuyor elbette. Çarpması da yakın zaten. Çarparak duracağı aşikar. Fakat bu sırada yarattığı bitmeyen tartışma bir şeyler söyleme ihtiyacı yarattı bende. Parlak işler böyle sönünce üzülüyorum. İzlemeyi sevdiğim işler bu hallere düşünce hele elimden bir şey çalınmış gibi hissediyorum. Öyle paylaşalım istedim. Çünkü beni bu işte iki kere rahatsız eden bir şey var. Doğruysa fazladan sağlanan imkan ve yenilen haklar. Bunca dedikodu yoktan mı var oldu bilemiyorum. Doğruysa diyerek durduğum yeri belirtmek istedim yine de. Sıradaki bölümde görüşene kadar ne yapıyorsak iyisini yapmaya çalışalım. Gelişebilir şeyler hiç olmayacak şeyler ve tembellik birbirinden farklı şeylerdir, unutmayalım. Bir de canlı yayınlara da gelin, rahat rahat, uzun uzun ve karşılıklı konuşuruz, süper olur. Ahkâm Masası sundu.